Bizim gibi vakit sıkıntısı çekenlerin en büyük sıkıntısı oyunların uzun oynanış süresine sahip olmasıdır.
Ve Oyun Makinesi ne yaptı? Sizler için kısa sürede bitirebileceğiniz çıtır çerezlik oyunları bir liste haline getirdi.
Öyle ki tek oturuşta dört beş saatte bitirebileceğiniz oyunları sizler için listelemek istedik. yirmi oyundan oluşan uzunca bir liste yaptık. O yüzden oyunları kısa tuttuğumuz gibi videoyu da kısa tutmak için hızlıca listeye geçmek istiyorum ben.
Ama kanala abone olun. Bak izliyorsunuz izliyorsunuz abone olmuyorsunuz. Bir beğenin, bir de abone olun lütfen.
Sizlerin de yorumlarda önerebileceğiniz kısa oynanış süresine sahip oyunlar varsa yorumlarda muhakkak belirtiniz. Diğer arkadaşlar da bunlardan faydalansın. Biz de faydalanalım. Bakalım oynamadığımız, görmediğimiz, duymadığımız oyunlar varsa oradan bizler de faydalanmış oluruz.
İlk oyunumuza başlıyoruz. İlk oyunumuz A Juggler's Tale. Sirkte çalışan bir kuklanın kontrolünü ele alıyoruz ve çeşitli bulmacaları çözmeye çalışıyoruz. Oyun yaratıcı bir dünya, ilginç karakterler ve akılda kalıcı bir müzikle dikkat çekiyor. Bulmaca platform türünde iki saatte bitirebileceğiniz bir oyun.
Bastion, post apokaliptik dünyada geçen bir aksiyon rol yapma oyunudur. Oyunda Kid adındaki bir karakteri kontrol ediyoruz ve dünyayı kurtarmaya çalışıyoruz. Etkileyici bir hikaye anlatımı, güzel bir grafik tarzı ve özgün bir müzik ile öne çıkıyor. Hades'in yapımcısı Supergiant Games'in geliştirdiği oyun aksiyon R P G türünde ve dört beş saatlik oynanış süresi var.
Brothers: A Tale of Two Sons, Josef Fares abimizin güzel eserlerinden biri. İki kardeşi kontrol ettiğimiz bir macera oyunudur. Oyuncular kardeşleri kontrol ederek bulmacaları çözüyor ve düşmanlarla mücadele ediyor. Duygusal bir hikaye ve atmosferik bir dünya ile dikkat çekiyor. Platform macera bulmaca türünde yaklaşık üç saat sürüyor.
Bu oyunu peki ben kimle oynadım biliyor musun?
Biliyorum, kardeşimle Benle değil, kendi kardeşim.
Evet. Senin?
Karım. Benle niye oynamıyor?
O zaman sen kardeşim değildin.
Wow.
Celeste, hepimizin bildiği zorlu bir platform oyunudur. Oyuncular Madeline adındaki bir karakteri kontrol ederek zorlu parkurları geçmek için mücadele eder. Özel güçlere, benzersiz karakterlere ve güzel müziklere sahip olan Celeste, başarabilirseniz eğer altı saatte bitiyor. Tabi başarabilirseniz.
Zor. Zor. Figment iki Creed Valley. Bu oyun rüya dünyasında geçen bir macera oyunudur. Dusty adında bir karakteri kontrol ederek rüya dünyasını keşfediyoruz. Özgür bir dünya tasarımı, yaratıcı düşmanlar ve renkli bir grafik tarzı ile öne çıkan Figment iki müzikleriyle de gayet etkileyici bir yapıya sahip. Platform bulmaca türündeki oyun yaklaşık dört beş saat sürüyor.
Firewatch, bir yangın gözetleme kulesinde çalışan bir adamın hikayesini anlatan güzel bir macera oyunudur. Oyuncular karakterin hayatını kontrol ederek bir gizemi çözmeye çalışır. Güzel bir ortam tasarımı, duygusal bir hikaye ve etkileyici bir ses tasarımına sahip olan oyun birçok ödül almayı da başarmıştır. Bağımsız bir firmanın geliştirmiş olduğu oyun ortalama üç dört saat sürüyor.
Forgotton Anne. Bu oyun unutulmuş bir dünyada geçen bir macera oyunudur. Oyuncular oyunda unutulmuş eşyalara hayat veren ve dünyayı dengede tutan Anne adında bir karakteri kontrol ederiz. Güzel bir grafik tarzı, unutulmaz karakterler ve sürükleyici bir hikayeyle dikkat çekiyor. Platform, bulmaca, macera, hikaye türündeki oyun Yaklaşık altı saat sürüyor.
Gris, çizgi film tarzı grafiklere sahiptir. Oyuncular sessiz bir dünyada kaybolmuş bir gencin hikayesini sürdürürler. Farklı dünyaları keşfederken çeşitli zorluklarla karşılaşır ve gençken kaybolan renklerini geri kazanmak için dünyayı yeniden canlandırmaya çalışırlar. Oyunun tasarımı, görselleri, müzikleri ve atmosferi oldukça övgü almıştır. Platform bulmaca ve sanat türünde olan bu oyun ortalama üç saat sürmektedir.
Helltaker. Oyun el yapımı piksel sanatı ve benzersiz müziklere sahiptir. Oyun ilerledikçe zorluk seviyesi artar ve farklı engeller ve düşmanlar karşımıza çıkar. Oyunun hikayesi de merak uyandırıcı ve mizahi bir şekilde anlatılır. Bir kişi tarafından yapılan güzel oyunlardan biridir. Puzzle bulmaca türünde olan oyun bir saat ve bedava.
Inside. Oyunda gizemli genç bir çocuğu kontrol ediyoruz ve onu tehlikelerle dolu dünyada hayatta tutmaya çalışıyoruz. Oyunun atmosferi oldukça karanlık ve kasvetlidir. Zekice tasarlanmış bulmacalar ve platform öğeleri mevcuttur. Oyunun hikayesi tamamen sessiz ve görsel olarak anlatılır. Diyalog veya açıklama yoktur. Oynanışı hikaye ile birleştirerek eşsiz bir deneyim sunar. Bulmaca platform türündeki oyun ortalama üç saat sürüyor.
Insomnia Theater in the Head. Uyku problemi çeken genç bir kızın yaşamış olduğu gelecek kaygısını anlatan point and click türünde bir saatlik oynanışa sahip özgün oyunlardan biridir. Oynayanların geçmişini sorgulamasına, anılarını hatırlamasına sebep olan çok farklı bir deneyim olduğuna emin olabilirsin. Bulmaca türündeki oyun yaklaşık bir saat sürüyor.
Journey, tarifi zor oyunlardan bir tanesidir. Bu kanalda defalarca bahsettim kendilerinden. Temelinde bir yol hikayesi olan Journey, aynı zamanda yalnızlık hissini en iyi veren oyunların başında gelir. Atmosfer ve müzikleriyle kendisine kesinlikle aşık olacağınız oyunlardan biridir. Bir yol hikayesi ve özgün bir tasarıma sahip olan oyunun oynanış süresi ortalama üç saattir.
Machinarium, point and click macera oyunudur. Robotlarla dolu bir şehirde geçer. Oyuncular görevleri tamamlamak ve diğer karakterlere etkileşimde bulunmak için çevreyi keşfeder ve zorlu bulmacaları çözerler. Oyunun grafikleri el çizimiyle yapılmış bir sanat eserini andıran detaylı ve benzersiz bir stil sunar. Oynanış keşif ve bulmacaları çözmeye dayalı olduğundan sakin ve zihin açıcı bir oyun deneyimi sunar. Bulmaca macera türündeki oyun yaklaşık üç saat sürer.
Manifold Garden. Alın size beyin eriten bir oyun. Optik illüzyonları ve sonsuzluğu konu alan bir bulmaca oyunudur. Sonsuz bir yapıda gezinirken yer çekimi kanunlarına meydan okuyarak ve geometrik şekilleri manipüle ederek ilerlemeye çalışıyoruz. Oyunda yaratıcı düşünme ve görsel problemleri çözme becerilerini kullanmak zorundayız. Normal şartlarda üç dört saatlik oynanışa sahip olsa da bu oyunu on saatin altında bitirmek gerçekten çok zor.
Mark of the Ninja iki D ninja aksiyon oyunudur. Ninja karakterleriyle gölge ve hareket kabiliyetlerini kullanarak görevleri tamamlamaya çalışıyoruz. Ana görevimiz düşmanları sessizce ortadan kaldırmak, güvenlik önlemlerini aşmak ve hedeflere ulaşmak için bazı bulmacaları çözmektir. Gizlilik türünü ve ninja temasını seviyorsanız bakmanızı tavsiye ederim. Platform aksiyon gizlilik türündeki oyun Yaklaşık altı saat sürüyor.
Never Alone, geleneksel bir Alaska yerlisi hikayesine dayanan bir platform ve bulmaca oyunudur. Nuna adlı genç bir kızı ve bir tilkiyi kontrol ediyoruz. Alaska Yerli Kültür Merkezi'nden araştırmacılar ve yerli liderlerle yakın işbirliği yaparak geleneksel hikayeler, müzik ve sanat eserlerine dayanmaktadır. Tek oyunculu bir macera modu ile birlikte arkadaşlarla eş zamanlı olarak oynanabilen co-op modu da mevcuttur. Bulmaca platform türündeki oyun iki saat sürmekte.
The Gardens Between, keşif ve mantık türünde bir oyundur. Oyuncular iki arkadaş Arina ve Friend'i yöneterek adada ilerler. Oyuncuların zamanı manipüle etme özelliğiyle bulmacaları çözmeye çalışır. Oyunun atmosferi, sanat tarzı ve müzikleri oldukça etkileyicidir. Oyuncuların adaları keşfetmek için birçok farklı nesneye değiştirmeleri ve hareket ettirmeleri gerekir. Kendine has güzel bir oynanışı ve atmosferi vardır. Bulmaca türündeki oyunumuz yaklaşık bir buçuk iki saat sürmektedir.
The Vanishing of Ethan Carter. Kayıp bir çocuk olan Ethan Carter'ın izini sürmek için gizemli bir kasabaya giden bir dedektifin hikayesini anlatan macera oyunudur. Oyunun ana mekaniği, detaylı bir ortamda bulmacaları çözmek ve ipuçlarını birleştirerek Ethan'ın kayboluşu hakkında gerçeği ortaya çıkarmaktır. Oyunun grafikleri gerçekçi bir şekilde oluşturulmuş ve atmosferi oldukça etkileyici bir şekilde yansıtılmıştır. Korku macera türündeki oyun iki saat sürmektedir.
To the Moon. Oyundaki iki doktor Johnny'nin ölüm döşeğindeyken son isteğini yerine getirmek için onun zihnindeki anıları takip eder. Johnny'nin hatıralarını keşfederken onun hayatındaki önemli anıları ve ilişkilerini öğreniriz. Bunları sadece keşfetmekle kalmayıp aynı zamanda etkileşimde kurabilirsiniz. Etkileyici bir hikayesi, dokunaklı müzikleri ve retro piksel tarzı ile öne çıkmaktadır oyun. Hikaye bulmaca türündeki oyunumuz ortalama dört beş saat sürmektedir.
What Remains of Edith Finch macera ve keşif türünde bir oyundur. Oyuncu Edith Finch'in gözünden ailenin birçok üyesinin öyküsünü keşfeder. Ailenin geçmişinde sıra dışı ölümler yaşanmıştır ve Edith ailenin geçmişini keşfederek bu ölümleri anlamaya çalışır. Oyun aile üyelerinin hikayelerini anlatan kısa bölümlerden oluşur ve oyuncunun bu hikayeleri keşfederken çeşitli bulmacaları çözmesini ister. Oyunun atmosferi, öyküleri ve mekanları oldukça etkileyici ve edebi bir dille anlatılmaktadır. Keşif bulmaca odaklı olan oyunun iki saatlik bir oynanış süresi vardır.
Hızlıca bitirebileceğiniz oyunları hızlıca derlediğimiz videomuzun sonuna geldik.
Umarım listelediğimiz oyunlardan birkaçını beğenmişsinizdir ve sizler de bu güzel oyunları deneyimleme fırsatı bulursunuz.
Videomuzu bitirmeden önce bu videomuza sponsor olan Spark Defense'ten kısaca bahsetmek isterim. Spark Defense çok oyunculu MOBA türünde kule savunma oyunudur. Birbirinden farklı karakter ile savunmanızı kurun ve kendi kalenizi savunmaya başlayın. Klasik kule savunma oyunlarının aksine kendi karakterlerinizle düşmanları savuşturabiliyorsunuz. Bu da kendisini diğer kule savunma oyunlarından ayıran en büyük özelliklerden biri. Düşmanları savuşturdukça yeni dalgalar gelmeye devam eder. Siz de savunma hatlarını geliştirerek bir sonraki dalgaya hazırlanıyorsunuz. Steam'den oyunu ücretsiz bir şekilde oynayabilirsiniz. Şu an deneme sürümünde olan oyunu tam sürüm olarak oynamak isteyen üç kişiye Steam Key'i hediye ediyoruz. Eğer oyun ilginizi çektiyse yorumlarda belirtirseniz aranızdan üç kişiye oyunun tam sürümünü veriyoruz. Düşük sistem gereksinimleri sayesinde birçok bilgisayarlarda rahatlıkla oynayabilirsiniz. MOBA türüne ve kule savunma oyunlarına merakınız varsa Spark Defense beğeneceğinizi umuyorum.
Ücretsiz olmasından dolayı da rahatlıkla deneyebilirsiniz. Sizler de Spark Defense'i istek listenize ekleyebilirsiniz. Oyunun Steam linkini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Şimdi ise başka bir ücretsiz oyun var sırada. Business Tour Online. En fazla üç arkadaşınızla ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz popüler bir masa oyunudur. Birbirinden farklı etkinliklerle güncelliğini korumaya çalışan Business Tour yine yeni bir etkinlik düzenlemiş ve premium eşya dağıtmaya başlamış. Sizlerin de Monopoly tarzı masa oyunları merakınız varsa açıklamalar kısmındaki linkten oyuna ulaşabilir, ücretsiz bir şekilde arkadaşlarınızla oynayabilir, özel eşyalar düşürebilirsiniz. Farklı oyun modlarıyla da tek başınıza oynayabileceğiniz oyun basit, eğlenceli yapısıyla kafa dağıtmak veya arkadaşlarınızla eğlenceli vakit geçirmek için güzel bir tercih olabilir. Fiziksel Monopoly oyununun üç yüz lira bantlarında olduğunu düşünürsek bence Business Tour güzel bir tercih olarak duruyor. Kafa dengi arkadaşlarınızla oynadığınızda fazlasıyla eğlenceli olacak bir oyun. Business Tour hem ücretsiz olması hem de düşük sistem özellikleriyle alternatif oyun arayanlar için güzel bir tercih olabilir. Videomuza desteklerinden dolayı her iki oyunumuza da teşekkür ederiz. İki oyunun da indirme linklerini açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Yine tekrar söylüyoruz. Sizin de bu listeye eklemek istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda bunu belirtin lütfen. Aynı zamanda Discord'umuza gelip ve açıklamalar kısmında linkini bulabileceğiniz podcast'imizi de dinlemeyi unutmayın. Orada da çok güzel sohbetler, muhabbetler dönüyor.
Her zaman dediğimiz gibi oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki videoda görüşünceye kadar.
Oyunla kalın efendim.